Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yasemin.
Ben de Yağmur Sena. Bugün sizlerle bir tanıtım videosu çekmeye karar verdik. Ee, bu da kar- benim kardeşim Yaren Su. Bu da YouTube kanalımızda bir parçası olacak.
Ama en çok bizler olacağız tabii ki de. Ee, ben kendimi tanıtak, tanıtmakla başlayayım. Benim adım Yasemin Ela Didiş. Ee, iki bin on bir doğumluyum. on bir yaşındayım. Ee, Ocak altı doğumluyum. Öğrenciyim. Orta üçe geçtim. Evet, sen Yağmur Sena.
Ee, benim adım Yağmur Sena, soyadım Akbulut. Ee, iki bin on bir doğumluyum. Ee, Temmuz'un otuz birinde doğdum. Ee, şu anda öğrenciyim. Ee, ve orta ikiye geçtim.
Evet. Yaren Su kendini tanıtacak mısın? Biz mi tanıtalım?
Tanıtmak ister misin?
Tamam.
Ee, o istemiyor.
Utandı şu anda.
O benim kardeşim. Ee, iki bin on altı doğumlu.
Ben de sesim.
iki bin on altı doğumlu ve Ocak yirmide doğdu o da. Şu anda bire başlayacak. Yani böyle e, sizlerle bir güzel videolar paylaşacağımızı, güzel günler paylaşacağımızı düşünüyoruz. Lütfen bize abone ve like atmayı unutmayınız.
Ee, videolarımız çok kaliteli olmayabilir ama biz de kaliteli yapmaya çalışacağız her zaman tabii ki de.
Evet.
Eğlenebileceğiniz, gülebileceğiniz ve veya, veya, veya bazı zamanlarda üzülebileceğiniz videolar her zaman gelecek. Gizemli evlere girmeleri, büyük, orta, küçük bütün videoları çekeceğiz tabii ki de.
Çekmeyi planlıyoruz.
Düşünüyoruz. Evet.
Yani beş, becerebileceğimizi düşünüyoruz. Siz de bize destek olmayı lütfen unutmayın.
Evet. Hoşçakalın. Çok öpüyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.